17 Ağustos depreminin üzerinden 21 yıl geçti. Kentsel dönüşüm çalışmaları sürüyor ama hala alınması gereken yol var. Esenler Belediyesi bu kapsamda Türkiye'nin ilk ve akıllı ve güvenli şehrini kuruyor.
17 Ağustos depreminin 21. yıl dönümünde kentsel dönüşüm çalışmaları hızlı şekilde sürüyor. Esenler yeniden inşa ediliyor.
17 Ağustoslar bir daha yaşanmasın diye ve İstanbul Marmara depremi ki bilim adamlarının bize söylediği kaçınılmaz olarak görülen bu depremle ilgili her birimizin sözden daha çok iş yapması gerekiyor.
5.8'lik Silivri depreminden sonra AFAD raporuna göre Esenler'de 41 bina ağır hasar aldı. Binaların yıkımları sürüyor. 27. bina da böyle yıkıldı.
Esenler'de 41 ağır hasarlı bina var ve bina yıkımları hızlı şekilde devam ediyor. Hemen karşıda yıkılan 27. binayı görüyorsunuz. Kepçeler girmiş durumda. Bir yandan su sıkılıyor toz toprak yükselmesin diye ve şunu söylemekte fayda var. Bu binanın beton kalitesi olması gerekenin sadece 5'te biriydi.
İlk yaptığımız iş Esenler'in bütününün planını deprem dönüşümüne göre yeniden değiştirdik.
Eski binalardan çıkan demir ve betonlar tehlikenin boyutunu ortaya koyuyor.
Tehlikeyi en net görebileceğimiz noktadayız. Bakın bu yeni yapılan, yeni binalarda kullanılan çift katlı demir perde. Hemen yan tarafa geçtiğimizde de 30 yıllık binadan çıkarılmış demir kolonu görüyorsunuz. Ayakta zor duruyor. Neredeyse elimle koparabileceğim. Ve şöyle yan tarafa doğru ilerlediğimizde de aslında kolonların da durumunu görmek mümkün. Yine bu 30 yıllık bir binadan çıkmış beton. Bakın elimle resmen kırabiliyorum. Toz içinde ve midye kabuklarını, deniz kabuklarını görmek mümkün. Hemen kenardaysa yeni binalarda kullanılan betonları görüyorsunuz. Her türlü detay düşünülmüş durumda ve depreme tam dayanıklı.
Bir yandan yıkım çalışmaları sürerken diğer yandan da ilçedeki tüm hasarlı ve sorunlu binalar 15 Temmuz mahallesine taşınıyor. Evleri boşaltılan hak sahipleri için Türkiye'nin ilk akıllı ve güvenli şehri kuruluyor. Binalar 2+1 ve 3+1 olarak yapılıyor. Depreme oldukça dayanıklı olarak inşa edilen alanda ayrıca sosyal alanlar ve bölgenin lokasyonu da dikkat çekiyor.
Evler 2+1 ve 3+1 olarak düşünülmüş. Oldukça ferah. Şöyle evin içini gezdiğimizde aslında ne demek istediğimiz çok daha net ortaya çıkıyor. Bir yandan depreme dayanıklı, bir yandan lokasyon olarak oldukça güzel ve diğer yandan da ferah ve geniş.
1072 konutluk birinci etap birinci ve ikinci kısım bu yılın sonunda teslim edilecek. 958 konutluk üçüncü ve dördüncü kısımsa 2021 yılının ilk yarısında tamamlanacak.